Ha? Amına kodum. Siktir. Pezevenk. Seni de döveceğim. Gel kız buraya. Siktir. Siktir gidin. Karı kız haline elinin hamuruyla gelmişsin, silah almışsın eline. Asena mısın nesin? Oo çok adam var lan, çok. Bereket bereket. Durun lan. Şuna bak şuna. Amına amına. Oo bu karı bir acayip lan, bunun elbisesi güzelmiş ha. Gel kız buraya. Bir tane daha patlattı mı tamam. Bak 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 bak. Çok adam var hacı. Biz hemen biter. Bu oyun hemen biter. Rahat olun. Bu oyun çabuk biter. Görmüyor musun oğlum Allah? Ne botu lan? Görmüyor musun? Sıkıyor bana. Bir şey olmaz da. Ya şu bunda da şey yok mesela. Artistik hareket yapıyor ya.
Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure.
Aa üst var. Atlasak ölürüz. Atlayak mı yoksa farma mı gidelim?
Passengers are requested to proceed to gate number 301A.
Ölme ihtimalimiz yüksek. Birazdan ölüm haberleri gelir. Bizim inmeden 99'a gelir abi. First blood olur. Atla o zaman. Atla kanka. Bak first blood diyecek şimdi bak. Ulan kimsenin mi yüreği yemedi ya?
Alt taraftan iniyorum.
Gelen... Niye? Üstten gelen mi?
Bu sefer alttan devam edeceğim.
Ben bari şuraya ineyim ya. Alttan başlamak iyi değil ya. Şey yapsaydık daha iyiydi ya. Aha iki seviyelik buldum, tamamdır. Olmamış. Sen uçurtma mı çağırdın? Yanına bir tane robot geldi lan. İndir de mermi yaparsın. Hemen şeyin dibinde. <laughs> Tek vurdu lan. Şurada da bir robot var lan. Aha yine geliyor.
Reloading! Cover me!
Gerçek adamdı galiba ha?
Yok lan.
Robot mu?
Robot ya.
Yukarıdaki kapılar açılmış kanki.
Sıkıntı yok. Yukarıya gideceğiz şimdi.
Deminki senin çıktı. Vurdum bir tane. Bir daha vurdum.
Aferin bana böyle keskin nişancı meskin nişancı getirin. Gidelim mi la kanki?
Ayıyı kesmeyeceğiz mi?
Keselim mi ki?
Gel.
3 seviye yeleklerimiz var.
Gerek de yok. Drop buraya geliyor kanki.
Tamam, eğlence burada o zaman. Açıldı lan. Hemen basalım, hemen hemen. Hemen tepesine konuyoruz abi.
Tepesine kadar gidebilirsek.
Amına bile koyarım. Kesin buraya çıkacak onlar yükseğe.
Orada çok çatışma var.
Olsun, biz de buradan sıkarız.
Bir denk getirebilirsem. Bir tane denk getirdim. O ortalık yeri beni vurdular.
Birisi var altta.
İniyorum. Onu vurdum.
Şu helikopterin orada.
Birisi daha var.
Nerede? Ben yürüyorum lan.
Bir tane daha. Bu öldürdüğüm mü lan yoksa? Tamam yok öldürdüğüm mü?
Kendi silahımı alacağım.
Lan burada birisi varmış yerde yatan. Şey ninja kanki ayak izi belli değil.
Amına koydum onun.
Ya. Orası.
Ben bile alamadım amına koyayım. Alamadan. Dedim ya oradaki sağlamdır.
Ay otların içine gömülmüş ayak izi de yok.
By the power of Grayskull!
Kuruyorum.
Bir tanesi tanka doğru geliyor. Aldım direkt.
Önünde. Kaçıyor. Çok pis yaralı.
Yere yattı.
No! God, please, no!
Bir tanesi şu tepeden sıkıyor.
Abi 109'dan sıkıyor.
The revived flight will arrive. The safe zone is collapsing.
Aldım kılıç başında.
Birisi öldü.
Uçma kuruyorum kanki.
Kur kanki. İyileştirme diyor.
O adrenalin deposu adam. Artık o kadar. Burada. Nereye gidiyoruz?
İnşallah kucağa düşmeyiz gene.
Airdrop has been delivered.
Sana doğru geldi.
İşte bu.
İşte bu ya, işte bu, evet. Bu evet, bu şeylik yani videoluk.